Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız ve bu ikinci bölüm arkadaşlar. Birinci bölümü izlemeyene gitsin, birinci bölümü izlesin arkadaşlar. Şimdi biz çabuk video yapmak istiyorum bugün. Hadi savaşa girelim. Çabuk ama vakit yok o yüzden. Çabuk be, onları öldürelim. Bir maç yapacağım. Ya bir maç değil. Yani vallahi bilmiyorum ama yapacağım. Koyuyorum. Evet. Allah! Bu ne ya? Bismillah, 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 bismillah. Oldu maşallah oldu. Arkadaşlar bu ne? Öldünüz, öldünüz. Niye öldünüz? Arkadaşım öldün sen, öldün, öldün. Bir tane bomba ku. Arkadaşım ben böyle çabuk mu yani? Ben böyle mi çabuk mu ya? Oğlum. Ben böyle çabuk mu yani? Allah. Ben böyle çabuk. Vallahi ben çok üzülüyorum Allah Allah. Vallahi bak ben kendime inanamıyorum Allah. Askerler, askerler. Hayır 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 hayır. Allah belanı vermesin. Vallahi ben şunu hiç sevmiyorum al. Ah. Allah. Allah belanı vermesin. Vallahi çok, vallahi çok vallahi. Koyuyorum. Öldüreceğiz, öleceğiz arkadaşlar. Öldüreceğiz, öldüreceğiz. Ejderha koyuyorum arkadaşlar. Vallahi çok güzel arkadaşlar. Şimdi biz Allah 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 belanı vermesin, Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Allah kahretsin. Bak vallahi ben Allah aşkına gelmesin. Allah aşkına gelmesin. Allah. Bir tane şurada mal var, o yüzden. Ben onu nasıl öldüreceğim iyi biliyorum. Ölsene Allah aşkına. Buraya bir tane oklar okuyorum. Çünkü ben Pekka'dan çok sıkıldım. Ah! Allah belanı vermesin ya. Allah belanı vermesin. Ben ne yapacağım şimdi? Oh. Ah. Aga be. Allah bizim yurdumuz çok güçlü.
Öldürün onları arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Ya arkadaşlar. Ya. Bir tane daha yapacağım. Ve video bitireceğim arkadaşlar çünkü video çok uzun, çok uzun olduğu için Hamza'ya masaj bir tane atamıyorum o yüzden. Çabuk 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 çabuk. Hadi çabuk, vallahi vakit yok Allah aşkına. Bir ordu topluyorum ben. Hayır hayır, vallahi senden yoruldum vallahi. Allah Allah. Allah belanı vermesin. Al lan, çıkın lan aşkına buradan. Çıkın lan. Hayır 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 hayır. Ya biliyorum ben ya. Ben biliyordum. Ondan çok kötü şeyler çıkar ha. Ah Allah. Öleceksiniz. Vallahi öleceksiniz. Ben sizden bıktım Allah aşkına. Al sana, al sana, al sana. Al. Sen al. Böyle bir tane al. Bir tane alacaksın. Allah'ım. Allah'ım bana sabır ver ya Rabbi. Bana sabır ver ya. Allah aşkına ben çok yoruldum. Vallahi yoruldum. Yoruldum arkadaşım, bu ne ya? Ölür müsün sen? Ölür müsün? Arkadaşlar ben bunu yapmam lazım ama çok üzüldüm. Oklar oldu. Öldünüz, öldünüz arkadaşım, öldünüz. Onları öldürmeye çalışıyorum. Ama onlar... Allah şunu gelmesin. Ben şundan sıkıldım bak. Öldürün şunu. Git lan. Git ya Allah aşkına. Öl öl Allah aşkına öl. Çok şükür ya Rabbi. Bekka git lan buradan. Bekka. Evet. Evet arkadaşlar. Vakit vakit. Vakit nakit arkadaşlar. Ben bir tane atıyorum. Ya ölmemiş lan. Ölmemiş ya. Ben bunu okla atıyorum. Oraya bir tane atıyorum. Benim ordum var şimdi.
Ölün. Sü. Ya Allah aşkına ya vallahi. Vallahi yeter arkadaşım. Vallahi gerçekten yeter. Ordu hadi ordu. Hadi. Öldürün şunu hadi. Evet aferin size. Aferin. Helal size. Bir de bunun çok büyük. Öldürün şunu. Öldür onları. Allah. Öldürün şunu. Allah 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 Allah. Arkadaşlar. Şimdi videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Selam.